Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili yedinci sınıflarım. Bugün matematik ders kitabımız yüz otuz beşinci sayfayı birlikte yapacağız. A ve B doğru orantılı iki tam sayıdır. Yani doğru orantıyı artık içler dışlar çarpımı yapar gibi sevgili öğrencilerim biliyorsunuz. Şu şekilde altı altı A bölü B diye yapıyorduk. A sekiz ise B beştir. Yani bakın doğru orantı olunca A arttıkça B de ne yapıyor? Artıyor. Doğru orantıdan kastımız buydu sevgili öğrencilerim. Yani biri artarken diğeri azalmayacak şekilde. Yani A'ya sekiz K, B'ye de ne yapıyoruz? beş K diye söyleyebiliyorduk. A yirmi dört olduğunda B kaç olur? A yirmi dört yaptığımızda B kaç olur diye soruyor. sekiz yirmi dörde sevgili öğrencilerim kaç kat genişlemiş? üç kat genişlemiş. beş de üç kat genişlediğinde beş çarpı üç sevgili öğrencilerim ne olacaktır? on beş olacaktır. Yani B'miz on beş olacaktır. B eşittir on beş sevgili öğrencilerim. Bunu şu şekilde de artık yapmaya alışalım. A bölü B eşittir sekiz bölü beş yapıyoruz sevgili öğrencilerim. Bu da aynı şekilde artık yirmi dört bölü x diye söyleyelim. İçler dışlar çarpımı yapmaya şu şekilde alışalım. Yani sekiz ile x'i çarpacağız. sekiz çarpı x eşittir yirmi dört çarpı beş sevgili öğrencilerim. Böyle olunca her iki tarafı da sekize böldüğümüzde, burayı da sekize böldüğümüzde x eşittir sevgili veya b eşittir e, diye söyleyebilirsiniz. yirmi dört ile bakın sekiz sadeleştirdiğimizde üç olur. üç kere beş on beş cevabını buradan da ne yapabilirsiniz? Bulabilirsiniz. Yandaki dikdörtgenin kenar uzunlukları üç ve dört ile doğru orantılıdır. üç K burası da dört K. Yine dört K burası da üç K. Dikdörtgenin çevre uzunluğu yetmiş santimmiş. Yani dört, sekiz, evet on bir, üç de burada on dört. on dört K kaç eşitmiş sevgili öğrencilerim? yetmişe eşitmiş. Her iki tarafı da on dörde böldüğümüz zaman K ne olur? yetmiş bölü on dörtten sevgili öğrencilerim. K'mızı yetmişi on dörde böldüğümüzde beş, evet beş olarak buluruz sevgili öğrencilerim. Kısa kenarı soruyor. Kısa kenar, kısa kenar eşittir üç K idi sevgili öğrencilerim. O da üç çarpı beşten kaç olarak buluruz? on beş olarak buluruz. A bölü B iki bölü üç. Bakın burada zaten bu yazım neydi? Doğru orantı yazımı sevgili öğrencilerim. Doğru orantı. Bunu unutmayalım. Yani A iki kat ise B üç kat sevgili öğrencilerim. Buraya A'ya iki kat, B'ye ne yapıyoruz? üç kat diye yazıyoruz sevgili öğrencilerim. A gördüğümüz yere iki kat artı B gördüğümüz yere üç kat yazıp kırka eşitliyoruz. Topladığımızda beş kat eşittir kırktan. Katımızı kaç buluyoruz sevgili öğrencilerim? sekiz olarak buluyoruz. Bizden B'yi istediğine göre e, sevgili öğrencilerim, B'miz kaç kattı? B eşittir burada bakın üç kat olarak söylemiştik. O da eşittir üç çarpı sekizden, o da eşittir yirmi dört olarak ne yaparız? Buluruz sevgili öğrenciler.
dört. Sabit hızla giden bir araba iki saatte doksan kilometre yol alıyorsa üç saatte ne kadar alır? Evet, iki saatte doksan kilometre sevgilim. iki saatte doksan kilometre, üç saatte kaç kilometre? Böyle sorularda hep dikkat edeceğimiz doğru orantı mı ters orantı mı? Saati artınca gittiği kilometre de artar değil mi? Yani şunu söyleyeceğiz. Doğru orantı sevgili öğrencilerim. Doğru orantı olduğu zaman e, ne yapıyorduk? E, çapraz çarpma işlemi yapıyorduk. Yani e, iki ile buraya x diyelim. Çarpı x eşittir doksan çarpı üç. Bunu unutmayacağız. Her iki tarafı da ikiye böldüğümüzde x eşittir doksan çarpı üç bölü iki olur. Buradan da x'imiz kaç buluruz? doksanı ikiye böldüğümüzde kırk beş yapar. Şu şekilde sadeleştirdiğimizde kırk beş çarpı üç o da eşittir on beş, on iki, on üç, yüz otuz beş kilometre yapar sevgili öğrenciler. Evet. Ölçeği bir bölü bir milyon beş yüz bin olan bir haritada iki şehir arası dokuz santim olarak göstermiştir. Buna göre bu iki şehir arasındaki gerçek uzaklık kaç kilometredir diye söylüyor sevgili öğrencilerim. Şimdi bu bir santim bir milyon beş yüz bin olarak e, gösteriyor demek. Yani şöyle yapacağız. bir santimi bir milyon beş yüz bin ise dokuz santimi ne kadar yapar diye söyleyeceğiz sevgili öğrencilerim. Yani bu da doğru orantıdır. Yani santim artınca gerçek uzunlukta ne yapacak? Artacaktır. O zaman şurayı şöyle x diye söyleyelim. X eşittir dokuz çarpı bir milyon beş yüz bin şeklinde. Bu da ne yapar sevgili öğrencilerim? dokuz kere beş kırk beş, yüz otuz beş, evet bir, iki, evet üç sıfır attım. bir milyon üç yüz, evet yok on üç milyon beş yüz bin sevgili öğrencilerim. on üç milyon beş yüz bin. Bu santimetre. Bize kaç kilometre dediği için sevgili öğrencilerim, kilometre çevirirken ne yapıyorduk? Şimdi metreyi çevirirken iki tane sıfır gitti. Şöyle yapalım. bir, üç, beş bakın gitti. Şöyle bu metre oldu. Bunu da sevgili öğrencilerim kilometreye çevirirken üç sıfır da buradan gidecek. Ne kaldı geriye? yüz otuz beş kilometre kalmış oldu. altı. Eşit kapasite çalışan işçilerden sekizi bir işi dokuz günde. sekiz işçi bir işi ne yapıyormuş? dokuz günde yapıyormuş sevgili öğrencilerim. Bu işçilere dört işçi daha <clears throat> katılırsa, yani işçiler ne olacak? on iki işçi olursa aynı iş kaç günde biter diye soruyor sevgili öğrencilerim. Şöyle orantı yaptığımızda şimdi bakın işçi sayısı artınca iş sayısı ne yapacak? Azalacak. İşte biz burada ne var diye söyleyeceğiz? Ters orantı var diye söyleyeceğiz. Ters orantılarda ne yapıyorduk? Bakın çapraz. Evet, yani ne yapıyorduk? Çapraz çarpmıyorduk. Yani sekiz ile x'i dokuz ile on iki çarpmıyorduk. Sevgili öğrencilerim ters orantı dediğimiz zaman Yandakiyle sevgili öğrencilerim çarpıp alttakiyle bölü. Yani şöyle olacak. sekiz çarpı dokuz bölü on iki eşittir x olacak. Yani sekiz çarpı x değil, sekiz ile dokuzu çarpıp, niye bu şekilde olacak? Ters olduğu için sevgili öğrencilerim. Yani birisi artarken diğeri azalsın diye. Böyle yaptığımızda x'i kaç buluruz sevgili öğrencilerim? sekizi dörde bölersek iki, on iki dörde bölersek üç yapar. Bakın ne oldu? iki çarpı dokuz on sekiz bölü üçten altı günde biter diye söyleyebilirsiniz. Devam. Birbirine bağlı olarak dönen saat dişlerinden küçük olan dişli yirmi beş tam tur attığında büyük dişli dokuz tam tur, tur atmaktadır. Büyük dişli de elli. Diş varsa küçük dişlinin dişi kaçtır? Şimdi elli tane diş olan varmış sevgili. Bu elli tane dişlisi, dişi e, olan kaç tur dönüyormuş? Evet, dokuz tur. dokuz tur dönüyormuş. Küçüğü soruyor. Yani yirmi beş dişi olan kaç tur döner diyor. Şimdi burada yine dediğim gibi doğru orantı mı ters orantı mı? İlk işimiz bu. Yani dişi fazla olan az tur döner değil mi sevgilerim? Yani diş azalırsa tur ne yapar? Artar. İşte burada ne var diye söyleyeceğiz. Ters orantı var diye söyleyeceğiz sevgilerim. Yani elli ile buradaki x'i değil elli ile dokuzu çarpıp yirmi beşe böleceğiz. Yani yan tarafına doğru düşüneceğiz. Şöyle olacak. dokuz çarpı elli bölü yirmi beş eşittir x diye söyleyeceğiz. elli ile yirmi beş sadeleştirdiğimizde x iki kalır. iki ile dokuz çarptığımızda da x eşittir on sekiz dişli diye ne yaparsınız? Söylersiniz. Elif okulun bahçesinde bulunan on iki metre uzunluğundaki bayrak direğinin gölgesini üç metre. Evet, yüz santim, bunu santime çevirelim. üç yüz santim olarak yapalım. Evet. on iki metre olan direği üç yüz santim olarak ölçmüş. Buna göre evet yüz seksen santim. Evet, şurası yine yüz seksen santim boyundaki Elif'in gölgesi kaç santim olur diye soruyor sevgili öğrencilerim. Şimdi burada boyu azalmışken gölgede azalır mı? Azalır. Boyu artmışken gölgesi de artar mı? Artar. O zaman burada ne var sevgili öğrencilerim? Doğru orantı var. Öncelikle ne yapacağız? Bunu öğrenmiş olacağız sevgili öğrencilerim. E, metre santim olmayacağı için şunu da şöyle yapalım. Yan tarafta. Şunu da sevgili öğrencilerim bin iki yüz yapalım. bin iki yüz santim olanı üç yüz santim ölçersen yüz seksen santim olanı ne kadar ölçersin diye yapacağız. Ama bakın doğru orantı olduğu için ne yapıyorduk? Çapraz yapıyorduk sevgili öğrencilerim. Evet. X'imiz üç yüz çarpı yüz seksen. üç yüz çarpı yüz seksen bölü bin iki yüz sevgili öğrencilerim. Bu da x'i buradan. Evet, iki sıfır buradan, iki sıfır buradan ne yaptı? Gitti sevgili öğrencilerim. Ee, sadeleşirken bakın üçü üçe bölersek bir çıkar. on üçü üçe bölersek ne yapar? dört çıkar. Yani x'imiz yüz seksen bölü dört çıkar sevgili öğrencilerim. yüz sekseni dörde bölerseniz kırk beş, doksan, yüz seksen. Yani kırk beş santim ne olmuş? Gölgesi olmuş olur sevgili öğrencilerim. Yani Elif'in gölgesi kırk beş santim gölge. Yanına şöyle yazabilirsiniz. üç x eksi üç ile y artı dört rasyonel sayılar ters orantıymış. Yani x'i bakın yine çarpım halinde, bölüm halinde olmayacak. Bakın buraya dikkat edelim lütfen. X beş ise y beşmiş. X'e beş koyuyorum. üç x eksi üç eşittir üç çarpı beş eksi üçten ne yapar sevgili öğrencilerim? on beş eksi üçten on iki. Evet, x'imiz on iki çıktı. Y de beş oluyormuş. Y artı dört değil mi? Buraya beş koyduğumda beş artı dörtten burası da dokuz çıktı sevgili öğrencilerim. Şimdi sevgili öğrencilerim bunların ikisi bakın ters orantı değil. Yani on iki bölü dokuz yazmıyoruz, çarpı hali gibi. Yani şunu düşünün. üç x eksi üç bölü y artı dört değil. Sevgili öğrencilerim çar-, yan tarafında oluyordu. Yan yana çarpıyorduk ki o şekilde. Düşünelim, ters orantı çünkü. Yani on iki çarpı dokuz bizim orantı sabitimiz olacak. dokuz kere iki on sekiz. Evet, yüz sekiz bizim orantı sabitimiz sevgili öğrencilerim. Şimdi ikinci tarafta diyor ki y iki olduğunda maviyle yapalım. Y iki olduğunda ne demek sevgili öğrencilerim? Y iki olduğunda evet y artı dört kaç olur? altı olur değil mi? Bakın y yerine altı koyduğumuzda. Şimdi altı olduğunda biz x kısmı diyor. Yani altı ile üç x eksi üçü çarpıyormuşuz. Orantı sabitimiz yüz sekize eşitmiş. Tekrar ediyorum sevgili öğrencilerim. Bu x çarpıldığında rakamların çarpıldığında eşit gibi, yani ters orantı olarak düşünün. Bunlar bölü halinde değil. Oran sabitimizi yüz sekiz bulmuştuk. Y ile x'i çarpıp yine yüz sekiz oran sabitini bulmamız lazım. Evet. Y'yi bakın yerine koyunca e, sevgili öğrencilerim iki koyunca altı oldu. Ama üç x eksi üçü önce bulacağız. Evet, altı ile kaç çarparsak yüz sekiz yapar? Buradan üç x eksi üç eşittir. yüz sekizi altıya böldüğümüzde kaç yapar sevgili öğrencilerim? Evet, yüz sekizi bölüyorum. on sekiz yapar sevgili öğrencilerim. Evet, burası on sekiz yapar. üç x eksi üç on sekiz ise üç x eşittir. Eksi üçü karşı artı üç göndeririz. on sekiz artı üç. üç x eşittir yirmi bir. X eşittir yedi diye ne yaparsınız sevgili öğrencilerim? Bulmuş olursunuz direkt. Evet, bu daha kolay. Aşağıdaki tabloda boş bir havuz dolduran musluk sayısı ile havuzun dolma zamanı arasındaki ilişki verildiğine göre tablodaki harflerle ifade edilen sayıları bulun. Evet. Musluk bir, kırk. Bakın musluk sayısı arttığında havuzun dolma oranı ne olur? Azalır değil mi? İşte burada ilk tespit edeceğimiz şey ters orantı var. Yani bir çarpı kırk eşittir kırk. Orantı sabitimiz K eşittir kırk sevgili öğrencilerim.
Bakın e, yirmiye düşmüş süre. Demek ki bu bakın yarıya düşmüş. Burada iki katına çıkması lazım. Ne olacak A o zaman? birde iki olacak. Sevgilerim dikkat edelim. Bu beş ise evet kırk olması için burası kaç olacak? C sekiz olacak değil mi? Çarpımlar çünkü hep kırk olacak. kırk, kırk olacak buralar. sekizde kaç çarparsak burası beş olursa kırk olur. beş, dört ile kaç çarparsak onu çarparsak ne olur? kırk olur sevgili öğrencilerim. Bakın musluk on tane oluyor. Süre dörde iniyor. Musluk bir tane oluyor. Süre kırka çıkıyor sevgili öğrencilerim. Buna dikkat edelim. Yani burada ters orantı olacak sevgili öğrencilerim. Evet yüz otuz beş tamamladık. Ee, sonraki sayfayı yüz otuz altıyı hemen bir sonraki dersimizde çözelim inşallah. Yorumlarda istediğiniz sayfalar varsa yazmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.